Hanımefendi taksiye binmiş ve havalanına gitmek istediğini söylemiş. Sağ şeritte yol alırken siyah bir araba aniden önlerine çıkmış. Ticari taksinin şoförü bu siyah arabaya çarpmamak için sert bir şekilde frene basmış. O sırada taksi kaydı ama diğer arabaya çarpmaktan kıl payı kurtuldu. Siyah arabanın sürücüsü bir de ukalaca camdan başını çıkarıp bağırmaya ve küfretmeye başladı. Bizim taksinin şoförü ise gayet sakin ona gülümsedi ve içten bir şekilde el salladı. Kadın müşteri taksi şoförünün tavrına şaşırmıştı. Sordu, neden böyle davrandınız? Adam neredeyse arabanızı mahvedip ikimizi de hastanelik edecekti. Taksi şoförü gülümsemeye devam ederek çöp kamyonu kanunu dedi. Kadın anlamamıştı. Şoför açıkladı. Pek çok insan çöp kamyonu gibidir. Her tarafta içleri çöp dolu olarak dolaşırlar. Kızgınlığı, öfkeyi ve hayal kırıklığını biriktirirler. Ancak dolduklarında çöpleri bırakacak bir yere ihtiyaç duyarlar. Bu bazen ben, bazen de siz olabilirsiniz. Üstünüze almayın. Sadece gülümseyin, onlar için iyi şeyler temenni edin ve yolunuza devam edin. Onların çöpünü alıp iş yerinize, evinize veya sokaktaki diğer insanlara dağıtmayın. Arkadaşlar, çevremizde negatif insanlar olabilir. Bizim enerjimizi düşürmek isteyebilirler. Bu bazen bilerek, bazen bilmeyerek de olabilir. Ama biz yolumuza bakalım. Çevremizi enerjimizi artıracak insanlardan oluşturalım. Güzel düşünelim. Güzel olsun her şey. Diyoruz ya her zaman, düşü güzel olanın gerçeği de güzel olur.